Merhaba Yengeç burçları, evrenin enerji atölyesine hoş geldiniz. Öncelikle niyetinize odaklanmanızı istiyorum. Bu videoya denk geldiğiniz zaman zamanlı ve zamansız hiç fark etmez. Yapmanız gereken tek şey niyetinize odaklanmak. Ve kolektif bir enerji açılımı bu olacak. Niyetinizle ilgili kartlar bize bakalım neler söyleyecek. Ben kartları karıştırırken siz de niyetinize odaklanın. Yengeç burçları. Yengeç burçlarının enerji alanında, niyetlerinde öncelikle aklınızdaki kişi çıktı. Ne olmuş burada? Burada bir kopukluk oluşmuş. Bir iletişimsizlik var, hayal kırıklığı var. Öyle ki aslında baktığınızda her şey mükemmel gidiyormuş. Ya bir aradayken inanılmaz derecede mutluymuşsunuz, iletişimleriniz çok iyiymiş, birbirinize heyecan duyuyormuşsunuz, birçok şey paylaştığınız bir döngünün enerjinin içinden geçiyormuşsunuz.
Sonrasında arada yaşanan ya karşı tarafın bir anda gidişi olabilir, bakın bu. Çünkü size karşı duyguları var ama arkasını dönmüş ya da korkmuş da olabilir ya da bir ilişkinin içinde olmak onu rahatsız etmiş olabilir. Ve siz bundan dolayı kendinizi kötü hissettiğiniz bir süreç geçirmişsiniz ama karşı tarafın bu arada giderken veya bu noktayı koyarken de size karşı duyguları var. Aynı şekilde bu eylemi gerçekleştirirken de kendi de aslında mutsuz. Yani yaptığı şeyi de aslında ne yaptığını da bilmiyor. Büyük bir ihtimalle karşı taraf su grubu olabilir. Balık, yengeç ve akrep olabilir. Korkmuş olabilir. Duygularını dengeleyememiş olabilir. Siz de su grubusunuz bu arada, yengeçler de. Ya da siz de hissetmiş olabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Yani iki taraf ne hissederse hissetsin, buradaki kopukluk, bitiş her neyse şöyle bir şey diyebilirim. İkinizin aklında da aslında siz birbirinizi düşünüyorsunuz. Öyle bir duygu, bir etkileşim var ki hayatınızda. <clears throat> Bu bitmeyecek. Hani şu an için değil. Yani o da sizi düşünüyor, siz de onu düşünüyorsunuz. Yani bitiremeyeceğiniz birbirinize karşı tutku mu, sevgi mi, ilgi mi, özlem mi? Şu an ikiniz de bu duygunun içindesiniz ve dediğim gibi o ilk başlardaki enerjiyi çok fazla özlüyorsunuz. Şöyle bir şey diyor kartlarda, çevrenizdeki insana da dikkat edin ve hani orada böyle bir kurnazlık, hmm, yanıltıcı bir olay olabilir, sizi yanıltmış olabilir ya da karşı tarafı da yanıltmış olabilir. Yani arkadaş çevreniz de olabilir bu. Peki ne olur dediğimizde tekrardan bir araya geleceksiniz. İletişim sağlanacak. Karşı taraf durmayacak çünkü kendi de üzgün. Sizle iletişime girecek. Tamamen e, sizinle tamamlanmak isteyecek. Daha güçlü duracak bu sefer. Yani şunu anlayacak aslında. O korkuları her neyse, belki bu kopukluk olması gerekiyordu kendini anlayabilmesi için sizdeki olan enerjiyi. Belki bunu anlayacak. Bunu hissettiğinde de sizsiz duramayacağını düşünüp size hızlı bir şekilde duygusal duygularını gerçekten gösterecek böyle ve güçlü ve kararlılıkla gelecek bu insan ve tamamen sizinle artık tamamlanmak isteyecek yengeç burçları.
Ama dediğim gibi etrafınızdaki kişilere lütfen dikkat edin. Yanıltabilirler, farklı şeyler söyleyebilirler. Bazen böyle krizler de yaşanabilir ilişkilerde. Anlayabilmek adına bazen korkulabilir, neyin içindeyim? Ciddiyet veya bağlanmaktan insanlar geri adım atabilir ama bunu hala akışta devam ediyorsa enerji asla bitmez. Her zaman geri dönüş sağlanır. Sizde de böyle bir durum olacak. Evet. Bu sizin kadersel süren-, süreçmiş bu insanla. Tekrardan bir başlangıç yapıyorsunuz. Aranızdaki o bitik olan ne yaşandıysa aslında sonlanıyor. Sıfırdan bir başlangıç ve siz bu başlangıçta da kendinizi çok özel, çok mutlu ve çok iyi hissedeceğiniz bir zaman içine gireceksiniz bu insanla. Enerji kartlarından da açıyorum size. Yengeç burçlarına bakalım bu güzel enerjiler. Aynen öyle. Harekete geçiyorsunuz. Birleşme olacak, planlama olacak. Tekrardan bir noktaya geleceksiniz bu insanla. Öncelikle burada yaşadığınız tüm negatif enerjileriniz şifa bulsun. Yaşanan bu sonraki güzel enerjiler tüm hayrınıza olması dileğimle hayatınıza aksın. Güzellikler, mucizesi, bereketi, bolluğu, sevgisi, aşkı en kolay yoldan hayatınıza gelmesine niyet ediyorum. Siz de lütfen sevgiyle kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız, olursanız, beğeni ve yorum yapıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.